Oto World kanalından merhaba. Bugün 2021 yılında motor ehliyeti almak için gerekli yaşlar nelerdir arkadaşlar? Bunlara bakacağız. Arkadaşlar bu videoda ben 4 sınıfı aldım. M sınıfı, A2 sınıfı, A1 sınıfı ve A sınıfını. M sınıfı almak isteyen bir kişi arkadaşlar 16 yaşını doldurduğu an gidip M sınıfı ehliyeti almaya hak kazanır. A2 sınıfında ise 18 yaşınızı doldurmanız lazım. A1 sınıfında M sınıfında olduğu gibi 16 yaşınızı doldurmanız lazım. Siz 16 yaşınızı doldurduğunuzda M sınıfı ve A1 sınıfı ehliyet almaya hak kazanmış oluyorsunuz. A sınıfında ise arkadaşlar diğer sınıflara göre farklı olarak iki tür alma şansınız var. Diyelim ki siz A2 sınıfı ehliyete sahipsiniz ve A2 sınıfı ehliyeti ise 2 yıl boyunca sahip oldunuz. 2 yıl sonunda ise gidip siz A sınıfı ehliyet almaya hak kazanabiliyorsunuz. Çünkü siz 2 yıl boyunca A2 sınıfı ehliyet kullandınız. Bu 2 yıl kullanım sonunda ise arkadaşlar size A sınıfı ehliyet almanız için bir hak tanınmış oluyor. Veya arkadaşlar siz dediniz ki ben direkt A sınıfı ehliyet almak istiyorum. Daha hiç diğerlerini almadan direkt A sınıfı ehliyet almak istiyorum. Kaç yaşımı beklemeliyim? A sınıfı ehliyet almak için de 24 yaşınızı doldurmanız lazım. 24 yaşınızı doldurduğunuzda gidip direkt A sınıfı ehliyet alabilirsiniz. Motor ehliyeti almak için gerekli şartlar ve evraklar videosunu da ben videoda kartlar bölümüne koyacağım arkadaşlar. Oradan da ulaşabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın.